Çok teşekkür ederim. Bunu şöyle koyayım. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba Fox. Biz de eve yeni geldik. Pazardan geliyoruz. Bugün Söke'nin çarşamba pazarıydı. Pazara gittik geldik. Ay bir dakika. Kızım merhaba. Nasılsın? Evet, çocuklar da gelip gidiyorlar. Özleştik tabii ki. Evet, pazardan geldik dedim. Üzerimi şöyle bir şu taraflara koyayım ve pazardan neler aldık? Neler? Hello. Patates aldık. Patatesin kilosu 7,5, 10 ve 15 lira. Ben sarı patates aradım. Ödemiş sarı patates. Yani nedir o derseniz şu. Taze patates aradım aradım. 2 ya da 3 yerde gördüm. 7,5 liraydı kilosu. Çünkü niye? Büyük değillerdi. Şöyle makul, orta boy diyelim. Çok da küçük değiller. Patates aldım. 20 liralık. Sonracığıma mantar aldık. 40 lira kilosu. Yarım kilogram mantar ama mantar da mantar yani. Çok güzel. Aslında amacım çıntar alabilmekti. Çıntar aradım pazarda, bulamadım. Çıntar bulursam hemen alacağım. Sizin oralarda var mı çıntar pazarlarınızda? Çıntar bulunur mu? Ender Denizli'ye gitmişti. Denizli pazarında vardı dedi. Ben de hemen neden alıp gelmedin dedim. Ama dedi cumartesi günü gördüm. Ender pazartesi geldi. Durmaz da çıntar o kadar. İyi yapmışsın, almamışsın dedim. Bir de trenin içi de sıcak oluyor. Onu biraz getirebilmesi zor olurdu falan filan. Ama bulduğum gibi çıntar alacağım. Şimdilik bu kültür mantarıyla idare edeceğim. 20 lira kilosu. Aman 40 lira kilosu, 20 lira. Yarım kilo aldık. Şimdi yeşilçimizinkini en son tararam, bir tane elma şekeri aldım. Ben elma şekerini çok seviyorum. 10 lira tanesi. Bir adet elma şekeri. Ben şeyi de çok seviyorum baktığınızda. Pamuk şeker. O da vardı da ama ya onu ya onu alıyorum. İkisini bir almıyorum nedense. Domates, domates, domates yine uçtu. 15-20 lira kilosu. Bunun kilosu 15 liraydı. 20 liralık domates aldık. Çocuklar bağırıyor. 20 liralık domates aldık. Bu şimdi sel baskınları, yağmur, çamur, felaket. Zaten domates çok ucuz değildi. Bu taşkınlardan sonra da hava muhalefetinden dolayı da kilosu aldı gidiyor. Daha da artacağını söylüyorlar. Benim bugün güncel fiyatım pazarda görmüş olduğum 15 ile 20 lira arasındaydı. Domates 20 liralık dedim. Başka kırmızı biber aldık. 20 liraydı kilosu. Bunları ben böyle bağladım. Çantama asıyorum. Şuradan yırtıvereceğim artık, ne yapayım. Kendi bağladığımı açamadım. 20 liraydı kilosu. Yarım kilo kırmızı biber 10 lira.
Bizim çerezci abimizden mısır aldık. Çok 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 güzel mısırı. Denemek için daha önce almıştım. Nuran anneler geldiğinde patlattım. İnanılmaz güzeldi. Beğendim. Dedim bir tane daha alalım. Bitti çünkü o. Çünkü az az alıyorum. Bitiyor. Ve evet, şimdi bu kadar. Yeşillikçimize uğradık. Kalan bütün paketler yeşillikçimizden. Havuç aldık. 10 liraydı kilosu. 2 kilo havuç. Vezir turbu, karpuz turp, mor turp içi kırmızı turp aldık. 10 liraydı kilosu. Şöyle, bu ne kadar geldi ya? İkisi, havuçla ikisi 24 lira tuttu. Öyle söyleyeyim. O zaman havuç nasıl ya? Ender. Neyse. 10 liraydı kilosu. Bu 1,5 kilo geldi diye hatırlıyorum. Merhaba aşkım. Ay pat pat pat. Ve 3, bunun bağını bilmiyorum. Dereotu aldık bir bağ. Rokanın da bağını bilmiyorum. Bildiklerimi söyleyeceğim. İki bağ roka, bir bağ dereotu aldık. Fesleğenin de bağını bilmiyorum. Bir bağ fesleğen aldık. Biraz daha almış içinde. Çok güzel kokuyor yalnız. Frenk maydanozu vardı. 3 bağ frenk maydanozu aldık. Bunun bağını biliyorum çünkü sordum. 7 liraydı bağı. 3 bağ frenk maydanozu ama çok güzel bunlar ya. Ben bunları çok seviyorum. Böyle koyuyorum. Birazdan yıkanacak, kurulanacak bunlar. Ve aşkım yeşil soğan. Bir demet aşkım yeşil soğan aldım. Geçen ebi çili yaptım. Ramen <laughs> yaptım. Tek eksiğim yeşil soğandı. Çok elzem bir şey değil dedim ama dayanamadım. Aldım. Yine bir ebi çili yapasım var. Ramen zaten sürekli yapıyorum ve çok seviyorum. Dedim alayım dursun. Nasıl olsa yiyorum. Bu Meksika biber turşularını yaptıktan sonra çok soğan yemiyorum. Aşkım yeşil soğana ara verdim. Aramız açıldı. O yüzden de hani böyle alıp kütür, ay bu ne? Alıp kütür kütür yemiyorum. Eskisi gibi. Ama şimdi hani o Meksika biber turşusuyla aşk yaşadığım için yok evde. Ama dedim alayım çünkü ebi çili yapacağım ve Ender'e tattıracağım. Bakalım beğenecek mi? Ebi çili bu bu arada. O kadar lezzetli ki. Karides aslında çili sosla karidesi pişiriyorsunuz. Enfes oluyor. <laughs> Pilav haşlanmış pirincin üzerine koyuyorsunuz. Marul da varsa tadından yenmez. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Geçen Ender Denizli'deyken yaptım ve koca tavayı tek başıma yedim. Ve son olarak pazardan Çin marulu aldım. Artık kış geldi. Kimçi yapacak olanlar da pazarı dolaşabilir. Çin marulu var. Ama Japon turbu yoktu. O da geldiğinde kimçiyi yapabilirsiniz. Şimdi bu Çin marulu. Ben kimçi yapmayacağım. Çin marulunu neden aldım? Çin marulunu hem salatada çok seviyorum. Hem de fry panlarda, yani wok tavalar, hem de wok tavalarda çok seviyorum. Böyle sebzeli, nasıl derler, sebzeli kavurma. <laughs> Çok seviyorum. Ondan aldım. İşte bunu kesip kavuruyorum zeytinyağında. Havucu, ne bileyim neli yapacaksam etse et, işte tavuksa tavuk etini falan. Çok güzel sebzeli wok tava oluyor bununla. Ondan aldım. Bir de şey de çok güzel oluyor. Salatası da çok güzel oluyor. Kimçisi zaten efsane. 15 liraydı tanesi. Bir adet de. Bu haftada dedik şey alalım. Marul alalım. Çin marulu alalım. Ve sonracığıma bir dakika. Ceplerimi bir karıştırmam lazım. Lazım. Evet. Tatam. Migros'a uğradık. Migros'tan neler aldık? Migros'tan neler almışız? Ender çok seviyor. Bundan almış kendine. Çubuk kraker Migros'un 4,5 lira. Buzdolabı poşetimiz bitti. Markete gitme sebebimiz buzdolabı poşetiydi. 11,5 mu olmuş? 11,5 lira tanesi buzdolabı poşeti, yüzlü. Orta boy. <laughs> Şaşırdım 11,5 olunca. Uzun zamandır ben almıyordum çünkü poşet, o yüzden şaşırdım. Peynir aldık salatalarda kullanmak için peynir. Bu sefer düz süzme peynir aldık. 38,5 lira kilosu, aman yarım kilosu. Çünkü ezine alıyorduk biz. Ezine peyniri, inek. Ama artık onlar koyun kokuyor. Birkaç kere denedik. Kesinlikle inek değil yani. Ben koyunlu sevmiyorum. Öyle kokan peynirleri. İneklileri çok güzel oluyordu aslında, inek sütü olanlar. Ama her nedense son zamanlarda mesela sosislerin içinde de koyun kokuyor. Şeyin içinde de. Peynirin içinde de koyun kokuyor. Koktuğu için de ben yiyemiyorum. Keskin geliyor bana. Alışık olmadığım bir tat. O yüzden risk alıp tekrar ezine ya da diğer peynirlerden almadım. Düz, dümdüz beyaz peynir, yani Ender'in babasının tabiriyle kireç taşı aldık. Ender'in babası jeoloji mühendisi, taşlardan <laughs> çok iyi anlıyor. Ve beyaz peynire şey diyor, kireç taşı. <laughs> Kireç taşı aldım. Kireç taşını çok seviyorum. Evet. Ve bir tane vişne suyu aldım. 15 milyon, 14,75.
Ve bakıyorum. Evet, 14,75 bir yağ aldık. Şurada şimdi onu getirmeyeyim. 155 lira yağ. 5 litrelik yağ aldık. Ayçiçek yağı. Ve 150 lira üzerine gördüğüne inan da kola, Fanta, Sprite vardı. Ben de kola aldım. Bazen iyi oluyor dolapta olması. 3, 6, 9'lu Coca-Cola 69,50 ama 34,50 indi bundan. İyi oluyor dolapta. Böyle ayrı ayrı olması da iyi. Canım istediğinde içiyorum. Büyük olduğumuz asitlik açıyor veya işte biri geldiğinde böyle porsiyon şeklinde vermek de her zaman için ideal oluyor, iyi oluyor. Benim için boşa gitmiyor. Ben böyle gazlı şeyleri Migros'un kendi markasının gazozu hariç büyük boy almayı sevmiyorum. Migros'un kendi markasının da gazozunun da küçükleri olsa alırım. Şimdi bir şey göstereceğim. Geçen Ender'le Söke'ye gittik. Yani biz zaten Söke'deyiz de biraz evimiz <laughs> yeni kentte, yani Söke dışı diye burada oturanlar Söke'ye gidiyorum derler. <laughs> Biraz garip anlayabiliyorum. Neyse merkeze gittik, öyle söyleyeyim. İşimiz vardı. Orada yürürken şey gördüm. Aslında şöyle anlatayım. Çocukların diş macunu bitti. Pet Shop'tan diş macunu almak için merkeze gittik ve işte telefoncuya gittik. Telefon bozuldu falan benim. Sonra yürürken merkezde neydi adı ya Ender onun? Tarım Kooperatifi miydi? Öyle bir şey gördüm. Tarım Kooperatifi dükkanı, yani içinde bir şeyler satılıyor. Market gördüm. Ender dedim, ben daha önce hiç böyle bir markete girmedim, görmedim, girip bakalım mı dedim. Neyse girdik. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri şişenin üzerinde yazıyormuş. Evet Seray ya. Pes. Neyse girdik kooperatifin içine, yani markete. Nar suyu gördüm. Nar suyu. Ya 29 lira ya 28 lira, bilmiyorum, öyle bir şey yani. 30 lira değil ama. Neyse nar suyu gördüm. Bunlar bu arada dondurulmuş ürün. Donuktu. Dedim alalım erisin eve gidene kadar. Hatta bize eve gelene kadar birazcık eridi. Çok az. Yemekte içtik. Neyse yemekte içtik. Yemekte içtik. Bunun nereden aklıma takıldı bu? Ben Denizli'ye gittiğimde arkadaşıma da gittim, ortaokul arkadaşıma. Onlarla bir canlı müziğe gittik, yemeğe gittik. Orada nar suyu söylediler. Böyle bu şişeden ama markası aynı mı değil mi hatırlamıyorum ama nar suyu yani söylendi. Nar suyu çok hoşuma gitti. Aynı şişesi böyle yeşil kapaktı.
Ay dedim ne kadar güzelmiş. Eskiden metroda da görüyordum ama almıyordum dondurulmuş nar suyu. Şimdi bu tarım kredi kooperatifinde de görünce almak istedim ve aldım. İçtim. Yani şimdi bile ağzım sulanıyor. Denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Ben çok beğendim bunu. Ayrıca şey de aldım oradan. Kırmızı mercimeğim bitmişti. Kırmızı mercimek aldık oradan. Fiyatını hatırlamıyorum ama. Bir de o kadar herhalde ya. Ha bir de şey aldım. Avşar'ın elmalı düşes armutlu sodasını aldım. Onu içtim yolda böyle. Oradan kasabamıza gittik işte. Bir şeyler aldık. Oradan telefoncuya gittik tekrar. Oradan nereye gittik? Bir yere daha gittik ya Söke'de de unuttum şimdi. Neyse yani ama bu sürpriz oldu bize. Nar, sıkma nar suyu çok lezzetli. Birazdan içeceğim yine tekrar. Evet, şimdi ben yukarı gidiyorum üzerimi değiştirmeye. Üzerimi değiştirdikten sonra aşağı ineceğim. Akşam yemeği hazırlıklarına. Bugün bizim menüde deniz mahsulleri var. Karides var, mezgit var, kalamar var, kalamar tava var. Ondan sonracığıma ve şu aldığımız yeşilliklerden bir görsel şölen var. Salata. Tabii şu kireç taşlı yani süzme değil, adını unuttum peynirin. Tam yağlı, taze peynirli, beyaz peynirli salata yapacağız. Rokalı böyle, kırmızı soğanlı ve ne koyuyorduk içine? Roka, kırmızı soğan, domates, süzme peynir, zeytinyağı, nar ekşili sos, bu kadar. O salataya limon girmiyor. Öyle bir şeyler yapacağız. Sonra vaktim kalırsa şu marulları, maydanozları yıkayıp kurutup dolaba atarım. Çok rahat oluyor öyle. Bütün bir hafta boyunca elimin altında fık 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 kullanıyorum. Evet, şunu da şöyle alalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Sizin oraların pazarında çıntar var mı yok mu yazarsanız çok sevinirim. Varsa kilosu ne kadar onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de bulursam buradan sizlerle paylaşırım. Nedir bu çıntar, nasıl yapılır derseniz şuradaki linke tıklamanız yeterli. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Mutlu kalın.